İyi günler. Ben Doktor Ahmet Arslan, Ortaca Yücelen Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size kepçe kulak ve kepçe kulak ameliyatı ile bilgi vereceğim. Kulak doğumdan itibaren hızla büyümeye ve gelişmeye devam eder. Genellikle büyümesini on yaşında tamamlamaktadır. Buna rağmen dört beş yaşlarında büyük ölçüde gelişimi tamamlanmaktadır. Kulak kepçesi genelde kafa ile yirmi yirmi beş derecelik bir açılanma yapar. Kulak kepçesindeki konkal kıkırdak dediğimiz kıkırdağın aşırı büyümesi, kulak kepçesinin kafayla olan açısında artışa ve kepçe kulak dediğimiz deformitenin oluşmasına sebep olmaktadır. Özellikle çocukluk çağında okula giden çocuklarda bu durum psikolojik sorunlara yol açabilmektedir. Bu açıdan genellikle ameliyatı okul çağındaki çocuklara yapmaktayız. Bunun dışında daha erken ameliyat olmamış yetişkinlere de bu ameliyat yapılmaktadır. Çocuklarda çoğunlukla genel anestezi tercih etmekteyiz. Yetişkinlerde ise lokal anestezi ile yapılabilmektedir. Bu ameliyatı yaparken çok sayıda teknik kullanmaktayız. Bunların başında kıkırdağı kısmen çıkarma, kıkırdağı iple şekillendirme gibi teknikler mevcut. Bu teknikler hastayı değerlendirdikten sonra kulak kepçesinin şekline, açısına, kıkırdağın sertliğine göre değişebilmektedir. E, ameliyat sonrası e, bir hafta süreli, yaklaşık bir hafta süreli ara ara değiştirmek üzere kullandığımız kulak bandajı olmakta. Bu bandajı da duruma göre değiştirmekte veya tamamen çıkartmaktayız. Ameliyattan sonraki iki hafta boyunca kafa bandı, elastik bandajları mutlaka takmasını öneriyoruz hastalara. Bir ay boyunca da gece yatarken takmasını önermekteyiz. Genellikle iki ay içinde iyileşme tamamlanmakla birlikte altı aya kadar kulağı çekiştirme gibi ameliyatın etkisini ortadan kaldıracak ya da ameliyat sonrası zarar verecek işlemlerden kaçınmamız gerekir. İşlemden sonra hastalarda bazen kanama, enfeksiyon gibi komplikasyonlar oluşabilmektedir. Bunlar erken tanı ve tedaviyle sorun bırakmaksızın çözülebilmektedir. Ameliyat sonrası çocuklarda, genel anestezi alan çocuklarda genellikle bir gün yatış yeterli olmakta. Lokal anestezi olan yetişkin hastalarımız aynı gün bile taburcu olabilmektedir. İlk hafta gün aşırı takiplerimiz olmakta. Sanıldığı kadar ağır geçmeyen sonuçlarının uygun teknikle, hastaya göre belirlenmiş teknikle iyi sonuçlar aldığımız bir operasyon olduğunu bildirmek isterim.